İskontolanmış nakit akımları yöntemi, gelecekte nakit akışı sağlaması olası reel ve finansal varlıkların değerlemesinde kullanılan başlıca yöntemlerden biridir. Teorik altyapısının güçlü olması ve değere etki eden çok sayıda parametrenin aynı anda incelenmesine olanak vermesi bu modeli diğer değerleme yöntemlerinden ayırır. Elde edilen varlık değerinin hangi faktörlerden etkilendiğini, bu faktörler arasındaki etkileşimin ne tür sonuçlar vereceğini, gelecekle ilgili yapılan tahminlerin sapması halinde değerin nasıl değişeceğini bu modelden hesaplamak mümkündür. İskontolanmış nakit akımları yönteminin özünde paranın zaman değeri yatmaktadır. Yapılan maddi yatırımların ileriki tarihlerde yatırımcıya nakit akımı olarak döneceğini, ancak gelecekte elde edilmesi planlanan nakit akımının risk, enflasyon ve fırsat maliyeti gibi sebeplerden bugünkü değerinden düşük olacağını, dolayısıyla gelecek nakit akımlarının belirli bir oranda iskontolanmasını önerir. Örneğin bir şirkete ortak olmayı düşünen yatırımcı, yatırımının karşılığında şirketten gelecek dönemlerde nakit akışı elde etmeyi planlar. Eğer gelecek dönemlerde elde edeceği nakit akışının iskontolanmış bugünkü değeri yaptığı yatırımın miktarından yüksekse, yatırımcı bu şirkete yatırım yapmalı, değilse başka yatırım fırsatlarına yönelmelidir. Dolayısıyla indirgenmiş nakit akımları yönteminin iki ana unsuru vardır. Birinci unsur, varlığın yatırımcısına gelecekte vaat ettiği nakit akışını belirlemek. İkinci unsur ise bu nakit akışının hangi oran ile iskonto edileceğini bulmaktır. Bu iki unsurun temelinde önemli bilimsel modellemeler yatsa da pratikte nakit akımlarının gelecekteki değerini tahmin etmek ve uygun iskonto oranını bulmak çoğu zaman teorik modellerde önerildiği kadar basit olmamaktadır. Bu yüzden iyi değerleme çalışmaları bilimsel altyapının pratik tecrübe ve öngörü ile harmanlanmasından ortaya çıkmaktadır. Kısaca şirketin gelecekte ortak ve paydaşlarına sunacağı nakit akışından bahsediyoruz. Eğer şirketin payları veya diğer bir deyişle öz sermayesi değerlenecekse, gelecekteki nakit akışı bu paylara sahip hissedar ve ortaklara aktarılacak nakit akışı olmalıdır. Bu nakit akışına güzel bir örnek, hissedarların şirketlerinden elde edecekleri kar payı veya temettü ödemeleridir. Şirketler elde ettikleri karın bir kısmını yatırım için saklarken diğer kısmını ortaklarına dağıtabilirler. Bu durumda şirkete yapılan yatırım karşılığında, ki bu durumda şirketin hisse senedini satın almaktan bahsediyoruz, yatırımcı gelecek dönemlerde şirketten kar payı alacaktır. Genelde şirketlerin ömürlerinin sonsuz olduğu göz önüne alınırsa bu kar payı akışının sonsuza kadar süreceği modelde bir varsayım olarak kullanılmaktadır. Diğer yandan şirketin tamamını değerlemek istesek, nakit akımı için şirketin elde ettiği toplam nakit akımını tanımlamamız gerekir ki bunun içine faiz ve vergi öncesi kar, amortisman giderleri, sermaye harcamaları ve net işletme sermayesindeki değişim girer.
Bu nakit akımı tüm şirketin elde ettiği toplam nakit akımı olduğundan bu akımın iskontolanması şirketin toplam değerini verir. Şirketin toplam değeri ise şirkete finansman sağlayan ortak ve borç verenler tarafından yükümlülükleri oranında pay edilir. Dolayısıyla bir şirketin öz sermayesini değerlemek istersek şirketin toplam değerinden şirketin toplam borçlarını çıkarmamız gerekir. Şirket değerlemenin belki de en zor adımı şirketin gelecekte elde edeceği nakit akımlarının ne olacağını tahmin etmektir. Biraz önce bahsettiğimiz nakit akımları şirketin kendi performansına, içinde bulunduğu sektör ve ülkenin ekonomik durumuna göre değişiklik gösterebilir. Gelecekteki nakit akımını tahmin etmek için en önce geçmiş yıllara ait gerçekleşmiş nakit akımları hesaplanır. Çoğu durumda tarihsel bilgiler gelecek için önemli bilgiler verir ve geleceği tahmin etmede baz olarak alınır. Örneğin şirketin dağıttığı kar payı son 5 yılda düzenli olarak %5 artmışsa ve önümüzdeki yıllarda benzer bir performans öngörülüyorsa, cari kar payının önümüzdeki yıllarda da %5 olarak artmasını bekleyebiliriz. Gelecek tahminleri yapılırken şirketin ortak ve yöneticilerinden kapsamlı bilgiler elde edilmesi sadece kağıt üzerinde bilgilere dayanan tahminlerin ötesine geçilmesine ve değerlemenin daha doğru sonuçlar vermesine yol açar. Sonuçta şirketin işleyişini şirket yönetici ve ortakları yakından takip etmekte ve gelecekte yaşanması muhtemel olayları en doğru şekilde tahmin edebilmektedirler. Tabi değerlemenin amacına göre bu tahminler iyimser veya kötümser olabilir. Bu durumlarda değerlemeyi yapan uzmanların bu tahminleri olabildiğince yansız ve objektif tarafa çekmesi gerekir. Son olarak sektör uzmanları, analistler ve şirketi takip eden diğer kurum ve şahıslardan da şirket hakkında bilgi elde edilip değerleme modeline bu bilgiler eklenebilir. İskonto oranları nakit akımının riskine göre belirlenir. Riski sevmeyen yatırımcılar için yüksek riskli yatırımların cazip olabilmesi ancak bu yatırımların yüksek getiri vaat etmesiyle olabilir. Bu yüzden getiri ve risk arasında pozitif bir ilişki vardır. İskonto oranları da bu ilişkiyi yansıtır. Riskli bir nakit akımının iskonto oranı yüksek, daha az riskli bir nakit akımının riski ise düşüktür. Diğer yandan iskonto oranları yatırımcıların fırsat maliyetini yansıtır. Yatırımcıların önünde birçok yatırım fırsatı olduğundan yatırımcılar bu yatırım fırsatları arasından en cazip risk getiri kombinasyonunu seçmelidirler. Değerlemeye söz konusu olan varlık içinde iskonto oranı aynı riske sahip benzer bir varlığın beklenen getirisiyle aynı olmalıdır. Aksi takdirde yatırımcı yüksek getiriye sahip alternatifi seçecektir.
İskonto oranlarını etkileyen çok sayıda risk faktörü bulunmaktadır. Örneğin finans literatüründe varlık fiyatlarının piyasa ve diğer makro risklerinden etkilendiği gösterilmiştir. Şirket özelinde ise operasyonel, finansal, likidite, yönetim ve politik risklerden bahsedebiliriz. İskonto oranlarını belirlemede kullanılan en temel yöntem sermaye varlıkları fiyatlama modelidir. Bu modele göre iskonto oranı 3 etkenin etkileşimiyle oluşur. Piyasadaki risksiz oran, şirketin betası ve piyasa risk primi. Risksiz oranın artması yatırımın fırsat maliyetini arttıracağı için iskonto oranını yükseltecektir. Şirketin betası ise piyasa riski diye adlandırılır ve hisse senedinin hisse senedi piyasasındaki değişimlere ne kadar hassas olduğunu belirtir. Örneğin yüksek betaya sahip hisse senetleri piyasa yukarı çıkarken piyasadan daha yüksek, aşağı düşerken ise piyasadan daha düşük getiri elde ederler. Oynaklığı yüksek bu hisse senetler riskli olduklarından iskonto oranları da yüksek olacaktır. Son olarak piyasa risk primi hisse senedi piyasasının beklenen getirisi ile risksiz oran arasındaki farkı temsil eder. Bu makas ne kadar büyükse hisse senedi piyasası o kadar risklidir. Dolayısıyla şirketin hisse senedinin iskonto oranı da o kadar yüksektir.